Şu görmüş olduğunuz benim dişlerim.
Tabii annem olsa böyle olmazdı.
<laughs> Dedim aynen yerim. Ama iyiyim demeyeceğim kimseye. Dikişlerimi aldırmaya gidiyorum. Herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Türkçe bir vlog paylaşıyorum. Bugün nereye gideceğiz? İlk önce onu söyleyeyim. Bugün dişçiye gidiyorum. Ee, ve bugün e, salı, bugün perşembe değil mi? Çarşamba akşamından önümüzdeki hafta pazartesiye kadar kayınvalidemle birlikteyiz. Ve kayınvalidem sürekli bir şeylerden şikayetçi bugünlerde. Nedenini bilmiyorum. O yüzden ben de dedim ki bugün akşama kadar eve girmemek en mantıklısı. Çünkü gerçekten bunalıyorum. Bir şey söylemek istemiyorum. Bugün biraz da dişçinin orada falan gezeceğiz. Şimdi taksi bekliyorum. Eşim taksi çağırdı. O gelince vın topuk. Şimdi bazıları çıkacak diyecekler ki Gizem işte şu şu kişi kaynanasıyla çok iyi. Anne kız gibi işte şöyle böyle sen niye olamıyorsun filan diyeceksiniz. Ama bununla alakası yok arkadaşlar. Şimdi taksiden indim. Hastanenin binasına geldim. Yukarı çıkacağız. Taksinin içinde bir uykum geldi, bir uykum geldi. Utanmasam böyle uyuyacağım yani orada. Üçüncü kat. Öyle yani. Ay şu an dişçideyim. Şuraya e, bugün iki tane e, yirmilik dişimi çekecekler. Başım böyle bir tuhaf. Kafam güzel. Neyse e, şu anda şey yaptılar. Şuradan gördüğünüz üzere kaslar çalışmıyor. E, anestezi yaptılar iğne olarak. Çok canım acıdı. Ağladım. Ağladığımı da <laughs> çektim. Neyse size biraz etrafı göstereyim. Burada işte su filan var. Şu görmüş olduğunuz benim dişlerim. Bu tarafı çekecekler. Burayı ve burayı. Burada malzemeler var. Hala sesim titriyor. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama çok canım acıdı. Yani o kadar çok canım acıdı ki. Çok acıdı. Bundan sonrasını düşünmek bile istemiyorum. Ağlayacağım. Bir de tek başıma geldim yani birazcık kalbim kıyık.
Hayatımda ilk kez gerçekten video çekerken ağlıyorum. Şaka gibi yok, bu ikinci mi? İkinci olabilir, evet. Bir de Mina hastayken ağlamıştım. Çok garip bir his. Eşim de dalga geçiyor. Daha çok ağrıyacak diye sinirlerimi bozuyor. Çok korkuyorum ya. Yardım edin bana, biriniz gelin.
Şimdi sanırım anestezinin tam olarak eee, işlenmesini mi bekliyoruz? Çalışmasını bekliyoruz sanırım. Böyle oturuyorum işte buralarda.
A few moments later.
Ah, hastaneden geleli bayağı oldu. Ama gerçekten çok ağrım var. Ağrı kesici içtim. Hiç faydası olmuyor. Ne yapacağım bilmiyorum gerçekten. Kendimi biraz toparladım. Ağrım hafifledi. Az önce çok kötüydüm. Bir ilaç daha içtim. Evdeki ağrı kesicilerden. Belki yaptığım yanlış olabilir ama gerçekten dayanamadım. Yani artık dayanmaya gücüm kalmadı. Hem çok açım hem çok ağrım var. Ve yanımda kimse yok. O yüzden birazcık böyle tahammülüm az. Yani tahammül edemiyorum en ufak bir ağrıya bile. Ay, hayatımda hiç böyle bir acı yaşamamıştım. Gerçekten yani. Doğum sancısı falan bunun yanında hiçbir şey. Ben bugün bunu anladım. Bu elimde gördüğünüzde buz paketi. Hastaneden verdikleri eriyince bir tane bizim evde vardı böyle. Onu da Mina'nın şeyine sardım çünkü birdenbire yüzüme değince çok yakıyor. O yüzden Mina'nın eskiden kullandığı yakalığına sardım. Şimdi kendime bir de hazır çorba yaptım çünkü yemek yapanım bile yok. Neyse, toparlandım. Sözümü bitireceğim. Ağlamaktan gözlerim şişti. Yeter artık. Yemek yapan kimse olmadığı için kendime hazır bir tane çorba yaptım. Sıcak bir şey içemeyeceğim için de soğumasını bekliyorum. Böyle başında oturdum. Tabii annem olsa böyle olmazdı. Ama yapacak bir şey yok. Bu videoda o kadar çok ağladım ki kesin yüklemeyeceğim ben bu videoyu. Her şeye ağladım yani. Her şeye ağladım. Psikolojik olarak şu anda çökmüş durumdayım. İlaç etkisini gösterdi. Biraz daha toparlandım. Azıcık da çorba içtim. Sonra birazcık da çilekli yoğurt yedim. Keyfim yerine geldi. Anestezinin etkisi geçti. Dudağımın filan hissi geri geldi. Çok şükür.
Ah, Instagram'da bahsettim durumdan. Herkes, herkes çok dua etti. Çok geçmiş olsun dedi. Orada yazanlara da teşekkür ederim. Eğer bu videoyu paylaşacak olursam, e, siz de geçmiş olsun diyeceksiniz muhtemelen. Sizlere de şimdiden teşekkür ederim. Allah kimseye, kimseyi kimsenin eline düşürmesin. Gerçekten kimseyi kimseye muhtaç etmesin. Zor yani. Bugünlerde böyle insanlar birazcık daha, e, sağlıklı olmanın değerini anlıyormuş demek ki. Yani alt üstü bir diş çektirdin ama melodram, melodram yaptın demeyin de gerçekten çok acıyor yani. Bir de asıl işin tuhaf yanı, ben doktora dedim ki hissediyorum birazcık da olsa dedim. Doktor dedi ki ama dedi yarısını verdim anestezini, dedim ki ama hissediyorum. Ondan sonra da bir şey söylemedi ve dişi çekmeye başladı. Ee, üst dişi çekerken bir şey hissetmedim. Ama his var dediğim yer, yani alt dişi çekerken hissettim. O yüzden de belki daha da çok acı çekiyor olabilirim ve ben çok gerildim. O iğneleri, anestezi iğnelerini yaparken inanılmaz derecede böyle elim ayağım boşaldı. Normalde asla böyle şeylerden korkmam. Veya iğne vurulması falan benim hiçbir şekilde bir fobim değildir. Ama yüzümüze bir şey örtüyorlar ve sadece ağzımız açık. Hiçbir şekilde etrafı göremiyoruz ya. O beni çok gerdi. Benim görmem lazım. Ben eğer görmezsem rahat edemiyorum. O yüzden belki de onun verdiği gerginlikle daha da çok şey oldum. Ve ben, e, çok acıyor dediğim halde devam ettiler. Elime bir tane oyuncak ayı verdiler. Hani çok şey olursa, e, gerilirsem buna sarıl diye. Yani tam bir korku filmiydi ya. Korku filmi. Ay. İşte az önce tekrar eşim aradı. Bir şeye ihtiyacın var mı falan diye. Bugün işten biraz erken gelecekmiş. Asıl benim korkum Mina'nın kreşten çıkma saatine, umarım ağrım tekrar başlamaz. Yani başka türlü nasıl Mina'yla bugün ilgilenebilirim bilmiyorum. Bakacağız artık. Ama iyiyim. İyiyim yani. Hazır iyiyken video editleyeyim ben en iyisi. Yapacak başka bir şey yok. Video editlemem lazım.
Selam arkadaşlar. Ee, bugün dişlerimi çektirmemin ikinci günü. Şu anda taksi bekliyorum. Kontrole gideceğim. Dün gece hiç uyuyamadım ağrıdan. İlacın etkisi geçtiği anda yine eski haline dönüyor yani. O kadar kötü ki. Şimdi işte dediğim gibi taksi bekliyorum. O da gelmek bilmiyor. Bir an önce gitmek, gitmek istiyorum. Ama eve dönmek istemiyorum.
Bilmiyorum ya, bu hafta inanılmaz zor geçiyor. Sabah ne oldu size anlatayım da azıcık şey yapın. Mina kreşe gidecek. Ondan sonra hazırladım çocuğu, götürüyorum. Kaynanam dedi ki ben götüreceğim. Dedi, dedim ki niye sen götürüyorsun? İnatlaştı, inatlaştı. Bir çocuğu iki kişi kreşe götürdük. O da yetmiyormuş gibi ağlattı bir de üstüne çocuğu güzelce. Birkaç dakikalık taksi molası verdim. Neyse, nerede kalmıştım? Yani bunu bize neden yapıyor? Hala anlamış değilim. Gerçekten İnsan birazcık da olsa düşünür. Tamam mı? Çocuğun annesi gelme diyorsa gitmezsin yani. Bu kadar yapma bari. Şimdi muayene bitti. Oraya ilaç sürdüler ameliyat yerine, dikişlerin üzerine. Yarın bir daha geleceğim. Yarın kocamla geleceğiz. Ee, onun dışında bir problem yokmuş. Güzelce çekilmiş dişlerim. Ama şey dedi, bu kadar ağrımasının sebebi alttaki dişimin kökü fazla uzunmuş. O yüzden de e, yeri boşaldığı için o yerin dolma sürecinde daha çok acıması normalmiş. Yani normalde bu kadar olmuyor. Hani kökler belli bir seviyede ama benimki bayağı uzun olduğu için o yüzden zorlanıyormuşum ben. İşte yarın tekrar geleceğiz. Dedi ilacı normalde günde sabah akşam vermişti. Sen dört kere iç dedi. Güzelce de yemeğini ye dedi. <laughs> Dedim aynen yerim. Neyse işte şimdi taksi bekliyorum. Eşim taksi çağırdı tekrardan. Taksiye binip gideceğim. Bu arada boğazım da şişti. Fark ettiğiniz üzere sesim de gitti. Öyle yani. Zorlanıyorum bugünlerde. Keşke kaynanamın evde olduğu döneme denk gelmeseydi şu diş çektirme olayım. Şimdi hastaneden çıktım. Bugün düne göre biraz daha iyiyim ama iyiyim demeyeceğim kimseye. Olduğumdan daha kötüyüm diyeceğim. Bugün görümcem geliyor. İki tane çocuğunu bize bırakıp kocasıyla gezmeye gideceklermiş. Yani kuaföre gideceğiz diyor da her hafta her hafta kuaför olmaz. Gezmeye gidiyor. O yüzden e, hastayım diyeceğim. Ki eşim Mina'ya baksın, ben de diğer çocuklara bakmak zorunda kalmayayım. Resmen hafta sonu özel bakıcılık şirketi olarak kullanmaya başladılar bizi. Bu durum da hiç hoşuma gitmiyor. O yüzden hasta olmasam da hastayım diyeceğim. Sıkıldım artık milletin çocuğuna bakmaktan. Geçiyorum ben. Ay. Gittiğim kafede şurası. Bizim sürekli gittiğimiz bir kafe. Binası çok güzel, böyle desenli desenli.
<laughs> Baba kız yine dondurma yiyorlar.
이렇게 해야지, 이렇게. 할 필요가 없어.
Bir haftadır ilk kez kahve içiyorum. O da dükkanın sahibi sağ olsun halime acıdı, bana özel az buzlu kahve yapmış.
원래?
Evet arkadaşlar, bugün bu videonun da hastanenin de son günü oluyor. Artık e, dikişlerimi aldırmaya gidiyorum. Bugün kayınvalidemle birlikte gidiyoruz. Oradan da markete gideceğiz. Videonun sonu olarak size iki de market turu yaparım muhtemelen. Öyle bitti. Çok şükür. Hastaneye gidiyoruz. Şimdi taksi tutmaya çalışıyoruz. İnşallah tutabilirsek. Tekrardan selam arkadaşlar. Videonun devamını birazcık akşam saatlerinde çekiyorum. Ee, son durumdan sizlere haberdar etmek istedim. Çünkü videoda bahsetmeyi unutmuşum bayağı bir. Editlerken fark ettim ve dedim ki aa ne yapıyorum ben <laughs> filan böyle. Ne yapmışım ben dedim. Ee, öncelikle dikişlerim alındı. Onlardan kurtuldum ama hala biraz ağrım var. Özellikle çenemin şu kısmında ve konuştukça filan ve akşamları böyle bir ağrı giriyor. O da olurmuş çünkü kemiğin yukarı çıkması gerekiyormuş ve e, zaten yirmilik dişini çektiren başka arkadaşlar varsa onlar biliyorlardır. Kemik yukarı çıkıyormuş. Bunun oluşma süreci de en az üç ay civarı filan sürüyormuş. O yüzden birazcık bekleyeceğiz. E, ayın otuzunda e, dolgularım var benim. Onların yenilenme işlem, işlemi başlayacak. Onların işi bittikten sonra bu taraftaki yirmilik dişlerim alt üstü çekilecek. Yani yine böyle bir maraton beni bekliyor heyecanla. O bittikten sonra estetik bir diş teli yapmayı düşünüyorum. Çünkü alttaki yirmilik dişler çıktığında öne doğru ittirdi dişlerimi ve şu alttaki şu bölümde böyle bir e, ileri geri bozukluklar oluştu ve o yüzden de bunları düzelttirmek istiyorum. Estetik bir şey. Bazılarını içten yapıyorlarmış teli. Bazıları sadece böyle dişlik gibi, ağızlık gibi bir şey veriyorlarmış. Ondan nasıl olacağı konusunda tam emin değilim. İşte dediğim gibi böyle bir serüven beni bekliyor. En son olarak doktoruma sordum beyazlatma işlemi yapabilir miyiz, yapmayabilir miyiz diye. Ama doktor beyazlatma işleminin işe yaramayabileceğini söyledi. Çünkü bir insanın kemik yapısı, yani kemik rengi neyse dişi de ona göre çıkıyormuş.
Tabii ki diş sararmasında kahvenin, ondan sonra yediğimiz içtiğimiz şeylerin de etkisi var. Ama ne kadar beyazlatsam da beyazlatayım, hani tam istediğim beyazlıkta olmayacağını söyledi ve beyazlatma işleminin diş minesine zarar verdiğini de söyledi. Ee, sağlam dişlerini bozma istersen sırf beyazlatmak uğruna dedi. Ben de o yüzden bakacağım duruma göre bir beyazlatma işlemi yaptırabilirim de yaptırmayabilirim de tam karar veremedim. Dişlerimin son durumu bu şekilde arkadaşlar. Videoyu buraya kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olursanız, videoyu beğenir, yorum yaparsanız da çok sevinirim. Ee, yorumları okuyorum. Saygılı bir şekilde yorum yazan herkesin kalplerle kalpler atıyorum ve herkese böyle bol bol öpücükler yolluyorum. Bugünlük benden bu kadardı. Bir sonraki videoma kadar görüşmek üzere. <laughs> Hoşça kalın, ne diyeyim. Bay bay.